Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane poğaçası kıyır kıyır dereotlu poğaça tarifim var. Şimdi malzemeler. Poğaçamızın malzemeleri öncelikle 250 gram eritilmiş tereyağı ya da margarin. Ben margarin kullandım. Siz ister tereyağı kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, önce şunları şöyle bir karıştıralım. Sıvı malzemeler bunlar. İçine 1 su bardağı yoğurt. Bunu da karıştıralım. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 kabartma tozu, 1 paket kabartma tozu yeterli bu poğaça için. İçine 1 yemek kaşığı elma sirkesi ya da üzüm sirkesi fark etmez. 1 kaşık sirke. Hamur kabartma tozunun üzerine şöyle birkaç damla limon sıkarsak bu hamur daha güzel kabarır. Daha güzel mayalanır. Görüyorsunuz limon sıkıldıktan sonra hemen köpürmeye başladı. Bu şekilde çok güzel oluyor. Hem kıyır kıyır bir poğaça hem de ağızda dağılan çok güzel nefis bir poğaçamız olacak. Şimdi sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra kontrollü olarak unumuzu ilave ediyoruz. Azar azar unumuzu koyalım, karıştıralım. Elimizle yoğuracağımız kıvama gelinceye kadar bu şekilde karıştıralım. Daha sonra elimizle yoğururuz.
Vereyim kızım. Vereyim sana da hamur. Al bakalım sana birazcık hamur.
Veriyor.
Evet veririm, al bakalım. Bak bakalım ne kadar olmuş yumuşaklığı. Evet, şimdi hamurumuz toparlandı. Bunun içinde ne kadar un var? 4 su bardağı un. Şimdi içine ne koyacağız? İnce ince doğramış olduğumuz dereotlarını koyacağız. Bir de onunla yoğuralım iyice. İçine karışsın. Yumuşak bir hamur oldu. Hamur zaten yağlı olduğu için görüyorsunuz ele yapışmıyor. Yumuşaklığı da çok güzel. Dereotlarıyla şöyle bir güzel karıştıralım. İyice karışsın. Ondan sonra yarım saat dinlenmeye bırakacağız hamurumuzu. Poğaçalarımızı daha sonra yapacağız. Dinlenmek için ağzını streçle kapattığımız hamurumuzu şimdi açalım. Artık <laughs> kızım da yardım ediyor. Artık hamurumuzu poğaça haline getirelim. Şöyle zaten yumuşak bir hamur. Kızım sen de mi yapacaksın? Şu şekilde yapalım. Ben içine lor peyniri koyacağım. Siz istediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Çok tuzlu peynir olmasın. Böyle.
Benimki de olmadı.
Seninki olmadı değil mi? Bak benimki oldu. Şu şekilde.
Anne kapat.
Tamam bebeğim.
Anne.
Efendim, onu kapatmıyoruz artık.
Şöyle dedim.
Hadi bak poğaçalarımızı yapalım. Yapalım poğaçalarımızı. Elini çeker misin? Bu şekilde istediğiniz gibi şekil yapabilirsiniz siz. Al sen bunlarla yap. Şimdi poğaçaları hazırladık. Tepsiye dizdik. Üzerlerine yumurtalarını sürdüm. Veririm kızım. Susam da döktüm üzerlerine. Şimdi fırında 180 derecelik fırında yarım saat pişireceğiz.